Evet arkadaşlar, şimdi kazanım elli ikiye geçeceğim. Burada bize x'leri soruyor her soruda. Ee, B A C'nin tamamı yüz yirmi dereceymiş. Şurası full yüz yirmi. Onu bir şuraya yazayım. Burada eşkenar üçgen olduğuna dikkat et. Bütün kenarlar eşit verilmiş. O zaman bunlar da x'tir. Şu aradaki açı nedir? altmış derecedir. Şuraya alfa diyelim. Ee, şimdi bak altmış artı alfa olduğuna göre şuraya altmış eksi alfa kalır. Hani yüz yirmiye tamamlamak mantık. Şunlar da altmışar derece. Şimdi bak bununla bunu toplam altmışı verecek. O zaman burası altmış eksi alfa. Sonra burayla buranın toplamı da yine altmışı verecek. O zaman burası da alfa. Evet, herhalde göründü. Ee, bu soldaki üçgenle şurayla bu sağdaki üçgen birbirine nedir? Benzer. Evet. Ee, burada alfanın karşısında üç yazıyor. Burada alfanın karşısında x yazıyor. Burada altmış eksi alfanın karşısında x. Burada da dört yazıyor. Evet, mevzu anlaşıldı. Ee, x kare eşittir dört kere üç. Karekök aldım. X eşittir iki kök üç geldi. Şimdi bu içerideki üçgen eşkenar üçgenmiş. Yani demek ki buralarda altı altı. Hatta şurası altmış derece. Buralarda altmışar derece. Şu an yüz yirmi olduğunu söylüyor soru bize. Ee, bu durumda şuraya alfa diyelim. Burası altmış eksi alfa yapar. Burayı yüz yirmiye tamamladığımızda. Sonra bununla bunu toplamı altmışı verecek. Demek ki burası altmış eksi alfa. Burayla buranın toplamında altmış vereceğine göre burası da alfadır. Evet. Şu üçgenle, şu üçgenle sağdaki üçgen birbirine benzer geldi. Üç açısı da eşit. Evet, alfanın karşısında burada beş yazıyor. Burada altı. Evet, başka. E, şurada altmış eksi alfanın karşısında altı yazıyor. Burada da x yazıyor. E, bu durumda otuz altı bölü beş çıkıyor. Sadeleştirmede olmuyor. Pekala. Şimdi bir dik üçgen var. İkizkenar dik üçgen. Ee, dolayısıyla ben şunlara kırk beş kırk beş diyebilirim. Şimdi şu kenarlara da A A diyelim. Bilmiyoruz ya ne olduğunu. E, buranın tamamı yüz otuz beş derece. Ben şu açıya bak, daracık bir açı var orada. Oraya alfa desem doksan burada ya.
Şuraya ne derim? Şuraya kırk beş eksi alfa derim. Hepsini toplayınca yüz otuz beş yapar. Sonra bununla bunun toplamı kırk beşi verecek ya. Şu açı o zaman kırk beş eksi alfa. Sonra burayla buranın toplamı da kırk beşi verecek. Demek ki burada alfadır. Yani o anlamda ne oldu biliyor musun? Şu üçgenle, bak üzerinden şöyle geçeyim. Yazıyı da şey yapmayalım. Şu üçgen birbirine benzer çıktı, değil mi? Evet. Ee, burada alfanın karşısı dört. Ee, burada alfanın karşısı A. kırk beş eksi alfanın karşısı A. Ve sağ tarafta da dokuz. Ee, bu durumda A kare otuz altı yani A altı oldu. Yani buralar, şuradaki değerlerimiz, dik kenarlarımız altı altı çıktı. Ee, ikizkenar dik üçgende kenarlar e, A A ise hipotenüs A kök iki idi. Yani x değerimiz altı kök iki çıkıyormuş.